Hazreti Zeynep radıyallahu anh'ın inanılmaz hayat hikayesi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın dünyaya gelen ilk kızı. Eşi Bedir Savaşı'nda esir düşen sahabe annemiz. Müslüman olduktan sonra kocasına haram kılınan peygamber kızı. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın bir duasıyla kabri genişleyen biricik kızı. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın yüzüne toprak atıldığında onun yanında olan tek sahabe. Hazreti Zeynep radıyallahu anha. Doğumu. Hazreti Zeynep radıyallahu anha, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimiz henüz 30 yaşlarında iken Mekke'de dünyaya geldi. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın Hazreti Hatice radıyallahu anha ile evliliği üzerinden 5 sene geçmişti. İlk çocukları Kasım'dan sonra ikinci çocukları dünyayı şereflendirecekti. Doğacak bebeğin ebesi Selma Hatun'du. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın evinde büyük bir heyecan vardı. Acaba erkek mi, kız mı olacaktı? Aile efradı merakla beklemekteydi. Çok geçmeden bir kız çocuğu dünyaya geldi. Hazreti Hatice radıyallahu anha annemizin evinde bulunan kadınları bir hüzün aldı. Bu haberi nasıl duyuracaklardı? Çünkü cahiliye devri olarak bilinen o dönemde Araplar kız çocuklarına hiç değer vermezlerdi. Onlardan birine kız çocuğun oldu haberi verilince içleri kederle dolar, yüzleri değişirdi. İşte Zeynep radıyallahu anha böyle karanlık bir devirde dünyaya geldi. Fakat onun doğumunda matem olmadı. Kainatın efendisi aleyhissalatu vesselama bu haber ulaşınca aksine memnun ve mesrur olmuştu. Doğum müjdesi getirene teşekkür etmişti. O aleyhissalatu vesselam fıtraten pırıl pırıl bir ahlaka sahipti. Cahiliye devrinin çirkinliklerini hiç benimsememiş, vahşice yapılan hareketleri hiç kabul etmemişti. İçkiden, kumardan, kızları diri diri gömmekten nefret ederdi.
Toplumdan bu kötülüklerin kaldırılması için nasıl ve ne tarz bir mücadele verilmesi gerektiğini düşünürdü. Bu sebepten kızı Zeynep radıyallahu anha doğunca hiç üzülmedi. Rabbine hamd etti. Hatta ben kız babasıyım diyerek iftihar etti. Sevinçle, güler yüzle evine gitti. Yeni doğan kızını kucağına aldı ve Zeynep adını koydu. Zeynep radıyallahu anha gün geçtikçe büyüyordu. Evin içine neşe saçıyordu. Kainatın efendisi aleyhissalatu vesselam onun şahsında babalık, sevgi ve şefkatinin örneklerini veriyordu. Zira oğlu Kasım vefat etmişti. Çocukluk yılları. Yıllar hızla geçmekte, Zeynep radıyallahu anha büyümekte ve 10 yaşlarına girmek üzereydi. Evde diğer kardeşlerine ablalık yapıyor, onların hizmetini görüyor ve anneciğinin yükünü paylaşıyordu. Gösterdiği hizmetiyle artık gelin olacak olgunluğa ulaştığını gösteriyordu. Teyzesi Hali'nin Ebu'l As adında kendisiyle yaşıt bir oğlu vardı. Evlerine sık gelip giderdi. Zeynep radıyallahu anh'daki nezakete, güler yüze, işindeki becerikliğe ve olgun davranışlarına hayran kalırdı. Hazreti Hatice radıyallahu anha da yeğenini çok severdi. Onun Zeynep radıyallahu anh'a karşı ilgi ve sevgisi gözünden kaçmadı. Bir evlilikte mutlu olabilmek de böylesi bir sevgiye bağlıydı. Evliliği. Ebu'l As İbni Rebi, herkesin güvenini kazanmış, kimsenin hakkını üzerine geçirmeyen dürüst bir tüccardı. Şam ve Yemen taraflarına ticarete giderdi. Her dönüşünde teyzesine ve çocuklarına hediyeler getirirdi. Zeynep radıyallahu anha da bu ilgiden ve hediyelerden memnun kalırdı. Ebu'l As'ın bu şekilde alakası teyzesini memnun ediyordu. Bir gün teyzesine evlilik konusunu açtı. Zeynep radıyallahu anhaya olan gönül yakınlığını hissettirdi. Hazreti Hatice radıyallahu anha bu talebi Efendimiz aleyhissalatu vesselama arz etti. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bu isteğin Zeynep radıyallahu anhaya bildirilmesini söyledi. Kıza danışmadan bir cevap vermek istemedi. Hazreti Hatice radıyallahu anha annemiz bir fırsatını bulup kızına meseleyi açtı ve Zeynep, teyze oğlun Ebu'l As evlilik konusunda senin adını andı, ne dersin? Dedi. Zeynep radıyallahu anha bu konuda sessiz kaldı. Genç kızın sükutu ikrardan kabul edildi ve hazırlıklar başladı. Kısa zamanda düğünleri yapıldı. Develer kesildi, yemekler verildi.
Resulullah aleyhissalatu vesselam ve ailesi gelin olmuş kızları Zeynep radıyallahu anh'ı yeni evine kadar götürdü. Bir süre orada oturdular. Gelini yeni evine yerleşip daha sonra ayrıldılar. Müslüman oluşu. Ebu'l As sıcacık bir yuvaya kavuşmuştu. Zeynep radıyallahu anh'ı çok seviyordu. Mutluydu ve mesuttu. Ticaret için sefere çıktığında Zeynep radıyallahu anha baba ocağında kalıyor ve annesine ev işlerinde yardım ediyordu. Kocası yine bir sefere gitmişti. Annesinin yanında kalırken babacığında büyük değişiklikler meydana gelmiş ve sevgili babasının Hira mağarasındaki ilk vahyi alıp eve dönüşüne şahit olmuştu. Hatta hayretle annesine, "Ne oldu anne? Babamın durumunda bir değişiklik var," demişti. Hazreti Hatice radıyallahu anh'a annemiz de babasına yeni bir vazife verildiğini, Melek Cebrail aleyhisselamın gelip Allah'tan emirler getirdiğini anlattı. Son din ve son peygamber olarak babasına iman ettiğini bildirdi. Zeynep radıyallahu anh'a da sizin inandığınıza ben de inanırım anneciğim dedi ve birlikte kelime-i şehadet getirerek ilk Müslümanlardan oldu. Zeynep radıyallahu anh'a İslam'ın yayılması için gayret gösteriyor ve babasına yardım etmeye çalışıyordu. Bir defasında Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Mekke'de İslam'ı tebliğ ederken müşrikler tarafından üzerine toprak atıldığında koşarak yetişip babasının mübarek yüzünü yıkamıştı. Babası da kendisine "Babam kötü duruma düşecek diye korkma kızım" demiş ve onu teselli etmişti. Ebu'l As seferden dönüp Mekke'ye girince yeni dinin geldiğini ve yeni peygamberin Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam olduğunu duydu. Evine vardığında hanımı Zeynep radıyallahu anhaya ilk olarak "Baban peygamber olmuş öyle mi?" diye sordu. O da "Evet, teyzeoğlu duyduğun doğru, ben de Müslüman oldum" dedi ve devam etti. "Vallahi sen de biliyorsun ki babam güvenilir ve dürüst bir kimsedir. Boş yere konuşmaz. Onun doğruluğunu Mekke'de tasdik etmeyen var mı? Ebu Bekir, Ali, Zeyd de Müslüman oldular. Ayrıca senin akrabalarından Osman ve Zübeyir de Müslüman oldu. Ey benim sevgili efendim, ben inandım, sen de inanır mısın?" dedi. Ebu'l As garip bir tavırla sevgili eşine baktı ve "Vallahi baban bana göre kötü bir kimse değil. O Muhammedül Emin'dir. O şaka bile olsa yalan yanlış şeyler konuşmaz. Ancak ben karısını hoşnut etmek için atalarının dinini terk etti dedirtmek istemem" diye cevap verdi. Hanımının inancına da müdahale etmedi.
Ebu'l As'a boşanma baskısı. Mekke'nin uluları olarak zikredilen müşriklerin ileri gelenleri, Ebu'l As'a da baskı kurarak Hazreti Zeynep radıyallahu anh'ayı boşamasını istemişler. Bunun karşılığında Mekke'nin en seçkin hanımlarından istediğiyle kendisini evlendirebileceklerini vaat etmiştiler. Tüm bu baskılara rağmen Ebu'l As hanımının çok faziletli bir hanım olduğunu ve onu sevdiğini de ifade ederek onları her defasında reddetti. Kocası hicrete izin vermedi. Zeynep radıyallahu anha bir taraftan yeni gelen vahyi öğreniyor, ezberliyor, bir taraftan da kocasının imana gelmesi için sürekli dua ediyordu. Fırsat buldukça yeni gelen dinden bahsediyor ve onun gönlünü kazanmaya çalışıyordu. Tüm bu duygu ve düşünceler ile beraber kocasına sevgi ve hürmetle hizmet ediyordu. Müslümanlar birer birer çoğalmaya başlayınca müşrikler de babasına ve bütün Müslümanlara işkence etmeye karar verdiler. Bunu duyan Zeynep radıyallahu anha çok üzülüyordu. Fakat gün geçtikçe inananlar çoğalıyordu. Mekke müşrikleri de şiddet kullanmaya başlamışlardı. Allahü Teala Müslümanları o zalimlerin elinden kurtarmak için hicrete izin verdi. Sevgili babası ve kardeşleri birlikte hicret ettiler. Ama Hazreti Zeynep radıyallahu anha ise Mekke'de yalnız kaldı. Kocası Medine'ye gitmesine izin vermedi. Hazreti Zeynep radıyallahu anhaya bu ayrılık çok dokundu. Müşrik birisiyle evli olmasına çok üzülüyordu. Fakat sabırdan başka çaresi de yoktu. Zira hayat bir imtihandı. Bu sıkıntılardan ancak sabırla kurtulacağına inanıyordu. Allah her şeye kadirdi, her şeyi görüyor ve biliyordu. Ona tevekkül etti. Ona dua ve niyazda bulundu. Sabır ve sebat ile nihayetinde muradına erecekti. Buna inanıyordu. Efendimiz aleyhissalatu vesselam da Mekke'de kalan kızı Zeynep radıyallahu anh'ın her ne kadar müşrik olan kocasının nüfusu sebebiyle Mekke'de baskıya maruz kalmıyor olsa da onun da hicret etmesini arzu ediyordu. Ve ileride ilk fırsatta onun da Medine'ye gelmesini sağlayacaktı. Ebu'l As Bedir'de esir düştü. Hicretten bir sene sonraydı.
Mekkeli müşrikler Medine'de toplanan Müslümanlara karşı savaş ilan etti. Kuvvetli bir ordu ile Bedir'e geldiler. Müslümanlar sayı ve teçhizat bakımından çok az ve zayıftı. Ama Allah Teala'nın yardımının kendileriyle olduğuna inanıyorlardı. Bu imanla meydana atıldılar. Tarihe düşecek büyük kahramanlıklar sergilediler. Allah Teala görünmeyen ordularıyla Müslümanlara yardım etti ve zaferi elde ettiler. Müşriklerin kimisi kaçtı, kimisi esir alındı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın damadı Ebu'l As da esirler arasındaydı. Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın kolyesi fidye olarak verildi. İki cihan güneşi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaştan sonra ashabını toplayıp esirler hakkında istişarede bulundu. Sonra bir vahiy geldi ve esirler fidye karşılığı serbest bırakılacaktı. Ebu'l As, Mekke'de hanımı Zeynep radıyallahu anh'a haber gönderdi. O da bir miktar para ile annesinin hediye ettiği gerdanlığı gönderdi. Bunlar Ebu'l As'ın fidyesi olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eline verildiğinde çok duygulandı. Mahzun oldu. Ashabına, eğer uygun görürseniz bunu geri verelim. Bu Hatice'min hatırasıdır buyurdu. Müslüman hanım müşrik erkeğe haram kılındı. Daha sonra Ebu'l As'a gerdanlık ve para geri verildi. Buna karşılık Ebu'l As'tan Mekke'ye vardığında Zeynep radıyallahu anh'ı Medine'ye göndermek üzere söz alındı. Zira yeni gelen Mümtehine suresinin 10. ayetine göre Müslüman hanım müşrik erkeğe haram kılınmıştı. O da söz verdi ve sözünde durdu. Mekke'ye varınca çok sevdiği Zeynep'ini Medine'ye uğurladı. Zeynep radıyallahu anha eşyalarını toparlayıp hazırlığını tamamlayınca anneciğinin kabrini ziyaret etti. Kızı Ümame ile birlikte kabrin başına vardı. Gözyaşları içinde hıçkırıklara boğularak Kur'an okuyup dualar ederek can anneciğine veda etti. Müslüman olmuş komşu hanımlarıyla da helalleşti. Gündüz gözüyle teyzeoğlu Kinane onu Mekke dışına çıkarıp Medine'den gelen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın Zeyd radıyallahu anh'a teslim edecekti.
Evlatlığı
Eşyaları deveye yüklendi. Önce Zeynep radıyallahu anh'a bindi deveye. Sonra da kızı Ümame'yi aldı yanına. Kinane devenin yularını tuttu ve hareket ettiler. Zeynep radıyallahu anh'a tekrar döndü ve kocasına baktı. O da ona bakıyordu. Her ikisi de ağlıyordu. Karşılıklı gözyaşları durmuyor, akıyordu.
Ebu'l As, Hazreti Zeynep radıyallahu anh'ın gitmesine çok üzüldü. Zeynep radıyallahu anha Medine'ye babası ve kız kardeşlerinin yanına gidiyordu. Hamile olduğu halde kocasının yanında kalmamıştı. Biri karnında, biri de kucağında iki çocukla Medine'ye gidiyordu. Kocası da onun bu haline çok üzülmüştü. Hatta ayrılığına dayanamadığı için kardeşi Kinane ile göndermiş ve babana söz vermiş olmasaydım göndermezdim Zeynep'im diye gözyaşları içinde ifade ederek sevgisini tekrar sevgili eşine hatırlatmıştı. Müşrikler çölde Hazreti Zeynep'e saldırdılar. Kimse bir şey demez zannıyla güpegündüz çıkılmıştı Medine yoluna. Fakat azılı müşrikler haberi duyunca peşlerine düşmüş ve onlara Zituva mevkiinde yetişmişlerdi. Habber İbni Esved adındaki azgın müşrik bütün kiniyle, öfkesiyle ve var gücüyle deveye saldırdı. Deveyi ürküttüler. Havdecin bağlarını kesip yere düşürdüler. Zeynep radıyallahu anha ve kızı da yere yıkıldılar. Keskin nişancı ve usta ok atıcısı olan Kinane, yengesi Zeynep radıyallahu anha'yı yara bere içerisinde görünce yüreği dayanamadı. Saldırganlarla daha çok çarpışmaya başladı ve yaklaşmayın, hiç acımam, kalbinize oku saplarım diye tehdit ederek onları korumaya çalıştı. Onlar da seninle bir alışverişimiz yok Kinane, sadece Zeynep'i götüremezsin dediler. Ebu Sufyan araya girdi ve onu ikna etmeye çalıştı. Ona şunları söyledi. Kinane, halkın gözü önünde güpegündüz yola çıkmanız doğru bir hareket değil. Sen Muhammed'in başımıza getirdiklerini biliyorsun. Onun kızını böyle açıktan alıp götürmen bizim aczimize delil olacaktır. Bu işi sen geceleyin hallet. Şimdi Mekke'ye götür. Halkın itirazı kesildikten sonra gizlice al ve götür dedi. Kinane tamam dedi ve yara bere içerisinde kalan Zeynep radıyallahu anh'yı Mekke'ye götürdü. Atike ismindeki yaşlı kadının titiz bir şekilde bakımıyla birkaç gün içerisinde kendine gelen Zeynep radıyallahu anh'yı tekrar geceleyin gizlice Mekke'den çıkarttılar. Kendilerini bekleyen Zeyd radıyallahu anh ve arkadaşlarına teslim ettiler. Zeynep radıyallahu anha hevdecin içinde giderken bir yandan başına gelenleri düşünüyor, bir yandan da kocasının hidayeti için sürekli dua ediyordu. Ebu'l As ile 16 yıl beraber yaşamışlardı. Ondan en küçük sert, kaba bir hareket görmemişti. Kendisine bir defa olsun bağırıp çağırmamıştı. Birbirlerini çok iyi anlamışlardı. Aralarında sevgi, şefkat ve merhamet hakimdi. Elbette onun hidayeti için dua edecekti.
Bu küçük kafile zor ve yorucu bir yolculuktan sonra Medine'ye ulaştı. Hazreti Zeynep radıyallahu anha babasına ve kardeşlerine kavuşmanın sevinciyle bütün ağrı ve sızılarını unutuverdi. İki cihan güneşi Efendimiz aleyhissalatü vesselam da damadının bu davranışını takdirle karşıladı ve bana doğru söyledi, söz verdi ve sözünü yerine getirdi buyurarak onu taltif etti. Ebu'l As'ın kervanı Medine'de basıldı. Hazreti Zeynep radıyallahu anha Medine'de huzur ve saadete kavuşmuştu. Kocası Ebu'l As ise sıkıntı içerisindeydi. Kendisini sürekli ticari seyahatlere vermişti. Hicretin 6. yılında ticaret kervanıyla Şam'dan dönerken Medine civarındaki İs mevkiinde baskına uğradı. Kervanın etrafı sarıldı. Kervancı başı Ebu'l As olduğu görülünce Seriye komutanı kimsenin öldürülmemesini istedi. Canlarını emniyette gören kervandakiler de karşılık vermeden, çarpışmadan teslim oldu. Kervan Medine'ye götürüldü. Şehre girince Ebu'l As bir yolunu buldu, ortadan kaybolup kaçtı ve Hazreti Zeynep radıyallahu anh'ın kapısına vardı. Ondan eman diledi. Sabah namazı vaktiydi. Hazreti Zeynep radıyallahu anha hemen mescide koştu ve yüksek sesle kendini tanıtıp Ebu'l As'ın kendi emanında olduğunu duyurdu. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam da Zeynep'in eman verdiğine biz de eman verdik buyurdu. Ebu'l As'ın gönlü İslam'a ısındı. Hazreti Zeynep radıyallahu anha babacığı Fahri Kainat aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e geldi. Ne yapmalıyım diye sordu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam da kızım ona ikramda bulun fakat uzak dur çünkü birbirinize helal değilsiniz buyurdu. Zeynep radıyallahu anha hızla evine vardı. Ebu'l As kapının önünde hala ayaktaydı. İçeri buyur edip yemek hazırladı ve kızı ile birlikte yemek üzere önlerine koydu. İki cihan güneşi Efendimiz aleyhissalatü vesselam alınan ganimet ve esirler konusunda ashabıyla istişare yaptı ve onlara uygun görürseniz Ebu'l As'ın bütün mallarını ve arkadaşlarını geri veriniz buyurdu. Zira Ebu'l As'ın gönlü artık İslam'a açılmıştı. Onun mahcup bir vaziyette huzura gelişi ve gözlerindeki ifade bunu hissettiriyordu. Bütün malları ve adamları geri verildi. Bu hadise Ebu'l As'a çok tesir etti. Oracıkta Müslüman olmaya karar verdi. Fakat ilan edemedi. Emanetleri sahiplerine verip öyle ilan etmeliydi. Derhal Mekke'ye doğru yola koyuldu. Gönlü Medine'de kaldı. Ebu'l As'ın Müslüman olması.
Kervanı karşılamaya gelenleri toplayan Ebu'l As, bütün malları sahiplerine dağıttı. Sonra bende herhangi bir alacağı olan kaldı mı diye 3 defa sordu. Her seferinde hayır yoktur cevabını aldı. Daha sonra beni nasıl bilirsiniz diye sordu. Onlar da doğru, dürüst ve güvenilir biliriz diye cevap verdiler. Tekrar benden yalan bir söz işittiniz mi dedi. Onlar da hayır işitmedik dediler. Bunun üzerine vallahi yanınıza gelmeden önce Müslüman olmaya karar vermiştim. Ancak mallarımıza konmak için din değiştirdi demeyesiniz diye ilan edemedim. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam da onun kulu ve Resulüdür diyerek kelime-i şehadet getirdi. Hazreti Zeynep radıyallahu anha ile nikah tazeledi. Müşriklerin şaşkın bakışları arasında evine gidip eşyalarını aldı ve Medine'ye doğru yola çıktı. Gece gündüz dinlenmeden devesini sürdü. Sevgililere kavuşmak üzere yol aldı. Nihayet Medine'ye ulaşınca doğru Mescid-i Nebi'ye gitti. Resulullah aleyhissalatü vesselamın huzuruna vardı ve kelime-i şehadet getirdi. Efendimiz aleyhissalatü vesselam nikahlarını tazeledi. Oradan Efendimiz aleyhissalatü vesselamın izniyle sevgili Zeynep'ine ve kızı Ümame'ye kavuştu. Böylece üzüntüler, sıkıntılar tekrar sevince ve mutluluğa dönüştü. Hazreti Zeynep radıyallahu anha vefatı. Hazreti Zeynep radıyallahu anha muradına ermişti. Kocası hidayete gelmişti. Fakat bu sevinç çok kısa sürmüştü. Aradan bir sene geçmişti. Zeynep radıyallahu anha hastalanıp yatağa düştü. Hicret esnasında bir hayli yıpranmıştı. Bu hastalıktan kurtulamadı. Hicretin 8. senesinde 30 yaşlarındayken Hakk'ın rahmetine kavuştu. Sevgili annelerimizden Hazreti Sevde radıyallahu anha ile Ümmü Seleme ve diğer hanım sahabilerden Hazreti Ümmü Eyman ile Ümmü Atiye radıyallahu anhuma Hazreti Zeynep radıyallahu anh'ın evine gittiler. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimiz onlara, onu yıkamaya sağ tarafından ve abdest azalarından başlayınız. Tek sayıda 3, 5, 7 kere, hatta gerekli görürseniz bundan fazla yıkayınız. Sonunda suya kafur yahut kafurdan biraz koku koyunuz. Yıkama işini bitirince bana bildiriniz buyurdu.
Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın kızı Hazreti Zeynep radıyallahu anhaya duası. Yıkama işi tamam olunca Efendimiz aleyhissalatu vesselam gömleğini gönderdi ve bunu ona iç gömleği yapınız buyurdu. Sonra cenaze namazını kıldırdı. Kabrin başına geldi ve kazılan kabre hüzünle baktı. Düşünceli ve üzgün bir vaziyette kabre indi. Biraz bekledi ve dua etti. Sonra sevinç içerisinde dışarı çıktı, oradakilere şu müjdeyi verdi. Zeynep'in zayıflığını düşünüp Allah Teala'dan onun kabrini genişletip sıkıntısını gidermesini diledim. Allah duamı kabul buyurdu ve kabrini genişletip sıkıntısını giderdi buyurdu. Hazreti Zeynep radıyallahu anha dini, imanı uğruna çok çileler çekti. Sabırla, sebatla bu sıkıntılara direndi. Müşrik kocasına karşı nezaket, edep, sevgi ve saygıyla hizmet etti. Onun gönlünü bu şekilde fethetti. İslam'a kavuşmasına vesile oldu. Sevgi en büyük bağ idi. İnsanları birbirine yaklaştıran, birbirine hizmet ettiren en kuvvetli nesne manevi bir güçtü sevgi. Huzura kavuşturan, mutluluğa erdiren bir tılsım gibiydi. Allah bizlere de bu kutlu yolda onların attığı adımları atmayı nasip eylesin. Onlarla birlikte bizleri cennetinde haşretsin. Amin.
Çıkmazdayım ya Rab. Yalnızlıklarım, yorgunluklarım, kaybettiklerim, kalbimi acıtan, hayatımı zindana çeviren ne varsa hepsini aldım geldim huzuruna. Ve hepsinin ilacını buldum bu kitapta. Kalbimin yaralarını sarıp huzur veren şu iki zikir. Ya Baki, entel Baki. Ya Baki, entel Baki.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.